Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne Mutfağı'na ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kıvamı asla şaşmayan fırında sütlaç tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle bir su bardağı klasik su bardağı ölçüsüyle pirinci yıkadıktan sonra küçük bir tencerenin içerisine aldım. Hemen üzerine oda ısısında bulunan 3 su bardağı su ilavesini yapıyorum. Biraz daha tam pişmiş olması gerekiyor sütlaçta pirinçlerin. O yüzden 3 su bardağı hiç fazla değil, tam denk geliyor. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu şekilde karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıp pişmesini sağlıyorum. Bu şekilde karıştıracağım. Suyunu çekmeye başladı ve pirinçlerim de yumuşamaya başladı. Bu aşamaya geldikten sonra üzerine 1,5 su bardağı şeker ekliyorum. Ben şekeri bu aşamada ilave ediyorum ve şimdiye kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bir de bu şekilde deneyin. Şekerini pirincin içerisinde eritiyorum. Şekeri ilave ettiğimiz zaman şeker yapısı gereği eriyor ve sulanmaya başlıyor. Bu şekilde karıştırıyorum. 5 dakika sonra benim için hazırdır demektir. Bu arada sütü de kaynatmaya başladım. Toplamda 8 su bardağı süt kullanacağım. Isınmış olan sütün içerisine haşlamış olduğum şekerli pirinçleri ekliyorum. Bir kepçe yardımıyla sürekli karıştıracağım ki dibine herhangi bir yapışma söz konusu olmasın. Pirinçler biraz daha sütün içerisinde pişmeye devam edecek böylece. Sütlaç kaynamaya devam ederken ben de bu arada bağlayıcı olarak 2 yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası kullandım. Yarım çay bardağı süt ekliyorum kıvamını açmak için. Bir tane de yumurta sarısı ekleyeceğim. Restoranlarda bayıla bayıla yediğimiz sütlaçın tarifi işte bu şekilde. Bağlayıcı olarak mutlaka nişasta ve yumurtayla pişirin. Gerçekten harika bir lezzeti oluyor. Bir kez de olsa bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Kıvamını güzelce açıyorum. Hemen sütlaçımı kontrol ediyorum. Artık istediğim kıvama gelmiş. Hazırladığımız nişastalı yumurtalı karışımı bu şekilde ılıştırıyorum.
Daha sonra bir taraftan sütlacı karıştırarak bir taraftan da bağlayıcı olarak kullandığım yumurta ve nişastayı ekliyorum. Hemen koyulaştığını ve kıvam aldığını göreceksiniz. Bu aşamadan sonra 15 dakika daha pişiriyoruz ve sütlaçımız hazır oluyor. İlk kez deneyecek olan arkadaşlarım için kıvamını da böylece paylaşmak istiyorum. Fırına koyacağımız için bu şekildeki kıvam tam ideal kıvamdır. Bir pakette şekerli vanilin kullanacağım. Eğer severseniz limon kabuğu da rendeleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Vanilinle birlikte de karıştırdıktan sonra hemen güveç kaplarımın içerisine alacağım. Sütlaçım hazır. Ben fırına koymak için güveç kapları kullanacağım. Fırına dayanıklı herhangi bir kapta kullanabilirsiniz. Hemen güvecin içerisine dolduruyorum. Fırına dayanıklı cam kapların içerisine de alıyorum. Eğer fırınlamak istemiyorsanız bu şekilde normal kaselere doldurup üzerine tarçın serperek de kullanabilirsiniz. Fırına göndermeden önce güveç kaplarının yarısına gelecek kadar su dolduruyorum. 180 derece fanlı fırınımla tepsimi gönderiyorum. Bu şekilde baloncuk baloncuk üzerleri kızarmaya başladı. Üzerleri kızarıncaya kadar bu işlemi uygulamaya devam edelim. Ve sütlaçlarım fırından çıktı. Tel ızgaranın üzerine aldım. Şu anda çok sıcaklar. Ve ben size soğuduktan sonra ve dolapta bir gün beklettikten sonraki kıvamını paylaşmak istiyorum. Böyle üzerleri hafif yanıksı fırın sütlacı hazırlamak işte bu kadar pratik ve kolay. Çok da güzel bir kıvamı var. Özellikle soğuduktan sonra çok daha güzel oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Eğer denerseniz olumlu olumsuz soru, görüş ve önerilerinizi bırakmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.